Alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey kainatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbim. İlmi isteyene, rızkı istediğine veren Yüce Rabbimiz. Bu iş yerini açan kardeşlerimizin bahtını açık eyle. Niyetlerini makbul eyle. Ticaretlerini ticareten lentebusuna mazhar eyle.
Başkanım bakabilir misiniz?
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kestim.
Çok teşekkür ederim.
CHP Milletvekili Süleyman Girgin'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofonumu arz ederim.
Evet, teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız, örgütümüz, diğer siyasi partilerimiz, ilçe başkanları, sevgili Dalamanlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Kaymakamım dedi doğru. Hatta biraz önceki Mahmut kardeşime dedim. Demek ki Dalaman'ı rahat ettirmek istiyorsunuz, iyi uyutmak istiyorsunuz. Doğru. İyi uyutmaktan kastım yani sağlıklı ve daha dinamizm içerisinde yaşantımızı devam etmemiz için gerçekten istirahat etmek çok önemli. Ben hem Mahmut kardeşime hem de sektör temsilcilerine bu hizmetlerine teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Belediye Başkanı Muhammet Karakuş'u konuşmalarını yapmak üzere mikrofonuma davet ediyorum.
Çok saygıdeğer kaymakamım, değerli milletvekilim, ilçe başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli üyeleri, Dalaman'ın değerli halkı, sayın müdürlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Gerçekten Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilimin söylediği gibi Dalaman hızlı bir şekilde gelişmeye devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde de Dalaman bu şekilde gelişirse yani hızlı bir şekilde nüfus patlaması yaşamaya devam ederiz. Ayşegül kardeşime, Mahmut kardeşime ve sektör temsilcilerine böyle bir mağaza kazandırdıkları için hepsine teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yatak Dalaman Bayi Mahmut Ersoy'u konuşmaları yapmak üzere mikrofonuma davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Siyasi Parti ilçe başkanlarım, çok sevgili STK örgütü başkanlarım, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepiniz hoş geldiniz. Lova Yatak markasının iş ortağı olmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum. Rekabetin yoğun olduğu yatak sektöründe bu kadar genç bir markanın kısa sürede emin adımlarla edindiği yer çok değerli. Bizleri ailenin bir parçası olarak gören kıymetli Lova Yatak yöneticilerine ve markaya olan inancımız tamdır. Birlikte büyüyerek yolumuza devam edeceğimiz kanaatindeyim. Lova Yatak'ın sağlıklı ve rahat uyku vaadini kaliteli ürün ve hizmet anlayışıyla mağazamızda en iyi şekilde müşterilerimize anlatacağız. Bölgemizde markamızı en iyi şekilde temsil etmek için var gücümüzle çalışarak değerli müşterilerimizi Lova Yatak rahatlığıyla buluşturacağız. Bu kıymetli günde bizlerle birlikte olduğunuz ve davetimize iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. Çok teşekkür ederim.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli ilçe temsilcileri ve STK temsilcilerimiz, değerli Dalaman halkı, hepiniz bu güzel günde, bu güzel ilçemizde böyle güzel mağazanın açılışına davet ettiğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Lova Yatak markası genç bir marka ama bünyesinde Doğutaş Mobilya, Kelebek Mobilya gibi Türkiye'nin önde gelen yüzde markalarının bünyesinde bulunduğu Doğanlar Mobilya grubunun uyku markası. Genç ve yeni bir marka olmamıza rağmen geçtiğimiz dönemde pandemiye rağmen, pandeminin yaşattığı tüm olumsuzluklara rağmen bugün burada 84. Mağazamızın açılışında beraber bulunuyoruz. Bunun dışında Türkiye genelinde 500 üzerinde satış noktasıyla, dünyada da 70'e yakın satış noktasıyla aslında ürünlerimizle tüm dünyadaki tüm insanlarımızı rahatlıkla buluşturuyoruz.
Tabii az zamanda çok şeyler yaptık ve önümüzde pandemik olumsuz bir dönem de vardı. Ama biz genlerimizde bulunan inovatif ve farklı yaklaşımlarla geçtiğimiz aylarda dünyada bir ilk olan ODTÜ Teknokent'te değerli bakanımızın açılışıyla Uyku Araştırma Merkezimizi devreye faaliyete soktuk. Burada Hacettepe Üniversitesi'nin değerli bilim insanlarıyla araştırmalara dayalı, bilime dayalı, kanıta dayalı ürünler geliştiriyor. Siz değerli halkımızın vücut anatomisine, uyku alışkanlıklarına, kilosuna, yatma şekline göre uygun yatak ve yastık gibi yeni ürünler geliştiriyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin çok kıymetli temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, bu güzel işletmenin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel ilçemiz Dalaman o kadar hızlı, o kadar güzel bir şekilde gelişiyor ki ben daha göreve başlayalı 1,5 yıl olmadı. Burası yoktu zaten. Yani ben geldikten sonra başladı ve bu binayı benden sonra yaptılar. Bu bölgeye güzel bir katkısı olmuş. Bu işletmeyi açan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah biliyorsunuz başınızı yatağa koyduğunuz zaman güzel bir şekilde vicdan rahatlığıyla uyumamız gerekiyor. İnşallah herkes vicdanı rahat bir şekilde, güzel bir şekilde uyur. Tabii bunun için de güzel bir yatak önemli. Yataklarını da Mahmut arkadaşımıza destek olması açısından burada almayı tavsiye edebiliriz belki böylelikle. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Umduklarına nail olsunlar diyorum bu işletmeyi açarak. Tabii burada en azından birkaç kişiye de ekmek parası verecekler. Onlar için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz.
Çekiyorum efendim.